Numaralanmış cümlelerden anlamlı bir bütün oluşturulduğunda sıralama aşağıdakilerden hangisi olur? Arkadaşlar bu tarz sorularda öncelikle giriş cümlemizi bulmamız lazım. Bakın cümlelere baktığımız zaman çocukların öğrenme yoluyla edindiği insanlarla beraber olma içgüdüsü hayatın ilk yıllarında gelişir. Demek ki öğrenme yoluyla edindiği insanlarla beraber olma içgüdüsünden bahsetmiş bir önceki cümlelerde. O yüzden giriş cümlesi olamaz. Hiçbir çocuk sosyal ya da antisosyal olarak dünyaya gelmez. Bu durum çevrenin etkisiyle ve öğrenme yoluyla gerçekleşir. Evet, bakın burada bahsetti. Dolayısıyla bu ikinci cümle giriş cümlesi olabilir. İlk sosyal davranış ise diye ise ile giriş cümlesi başlamaz. Yani devam etmez hiç olmazsa. Neden? Çünkü bir karşılaştırmadır. Öncesinde bir cümle olmalı. Çünkü ile de giriş cümlesi başlamaz. O halde ikinci cümleyi arkadaşlar giriş cümlesi olarak alabiliriz. Hiçbir çocuk sosyal ya da antisosyal olarak dünyaya gelmez. Bu durum çevrenin etkisiyle ve öğrenme yoluyla gerçekleşir. Evet, sosyal ya da antisosyal olması çevrenin etkisi ya da öğrenme yoluyla dedi. Çocukların öğrenme yoluyla edindiği insanlarla beraber olma içgüdüsü hayatın ilk yıllarında gelişir. Peki öğrenme yoluyla edindiği bilgi neymiş? İnsanlarla beraber olma içgüdüsü. Dolayısıyla birinci cümlemizde ikinci cümlemizden sonra gelmeli. Yine devamında çünkü toplu halde yaşama, yani insanlarla beraber olma içgüdüsü insana özgü özellikler arasında en önemlilerindendir. Bakın anlam olarak birbirini tamamlayan cümleler. Yine üçüncü cümlemizde de ilk sosyal davranış ise bebeğin insanlarla eşyalar ayırmaya başladığı zaman görülür şeklinde devam edebilir. O halde sıralamamız 2, 1, 4, 3 şeklindedir. Doğru cevabımız D seçeneğidir.